Güler misin, ağlar mısın? Mahalle yanıyor. Bütün Türkiye duymuş. Kadın çıkmış diyor ki kocamın haberi yoktu. Abi gerçekten bazıları bizi hıyar zannediyor. Tuzluğu kapan geliyor. Tuzlayıp tuzlayıp bunları yiyeyim diyor. Ya bacım. Bacım da demiyorum, bacım kelimesini hak etmiyorsun. Ya kardeş. Bütün Türkiye duymuş, ortalık ayağa kalkmış, Aile Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, sırf benim, benim paylaştıklarım yeter, söylediklerim kocam bilmiyordu öyle mi? Abi cahillik çok kötü bir şey. O görüntüleri çekerken ne kadar cahilce, seviyesizce ve edep dışı davrandılarsa işin açıklamaları da böyle. Kimden söz ediyorum? İşte şu göğüslerini açıp para toplayan kişiden söz ediyorum. Kirasını ödeyemeyen kişiden söz ediyorum. Onun için göğüslerini açan ve para toplayan Türkiye'den açıklama yapmış. Biliyorsunuz beş aylık hamile çıktı bile, yazıklar olsun. O işin daha da ağır, ağırlaştırıyor. Olay zaten ağır, o işi daha da çok ağırlaştırıyor. Kapısına gitmişler, kapıyı açmış, yüzünü göstermiyor. Bana birileri dedi ki işte niye tutuklamamışlar? Merak etmeyin, hapisten daha beter durumda. Tamam mı? Sokağa çıkacak hali kalmadı. Kendisinin sokağa çıkacak hali kalmadı. Diyor ki gidenlere, efendim diyor kocamın haberi yoktu. Kiramı ödeyememişim, onun için yaptım. Bu ülkede bir sen misin kirasını ödeyemeyen? Maalesef ki kirasını ödeyemeyen var. Onu bırak, çocuğuna ilaç alamayan var. Herkes gitsin açsın biresini, elik dalı gevrektir diye para toplasın. Ama işin en önemli boyutu diyor ki kocamın haberi yoktu. Çektiği videolardan birinde yanında bir erkek var. O da kendince telefonda konuşuyor. Bu açıyor, kapatıyor, onu bunu yapıyor falan filan. Peki o zaman soruyorum, o erkek kimdi? Bak iş boyut değiştirir. O erkek erkek kardeşin miydi? Onun midesi nasıl kaldırdı? Oğlun olamaz o yaşta. Kimdi? Kocan değildiyse o adam kimdi ya? El alemin adamı mıydı? Olay daha da beter. Sen bunları bütün topluma yaptın. Hoş, ne fark eder? Bütün Türkiye, hatta dünyada görmeyen, gö- görenler de oldu. Kocanın haberi yokmuş. O adam kimdi? O zaman bunu açıklar mısın ya? Bu farklı bir boyut. O zaman sen kocan yokken yanında farklı bir erkekle hangi derecede yakının olursa olsun sen onları yaparken yanında bir erkek gayet rahat bir şekilde kendisi ne görüşmesi yapıyorsa yapıyordu. Gerçekten e, ar edep kısmını geçtim, bir de cahillik boyutu var. Anam hepiniz biliyordunuz. Ha ailenizde bunu karşı, kötü karşılayanlar olmuştur. Bütün aile sülale buna onay vermiştir demiyorum ama sen bunu yaparken daha önce de sordum. Bir Allah'ın kulu da gelip size ananız, babanız, görümcen, kaynın, abin, ablan, yani size müdahale edemediğine göre sizin aile ilişkilerinizle, bak ben aileyi sorgulamıyorum. Diyorum ki aile bunların hepsine tepki gösterdi varsayıyorum ve bunlar bütün değerlerini para için sıfırlamışlar.
Ne zor zamanlardan geçiyor insanlar biliyor musun? Biz ihtiyaç sahiplerine gidiyoruz. Yardım ediyoruz. Kadına bin lira yolluyoruz da kadın bin kere dua ediyor. O kadar büyük o para onun için. Herkes gitsin para için fuhuş yapsın ya da sizinki gibi açsın. Bazıları da buna dekolte diyor. Dekolte çok farklı bir şey. Dekolteli kadınları da bana savundurmayın. Savundurmayın. Bir de başına odu takmış. Zaten bu TikTok'ta özellikle bağlıyorlar başlarını. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Gizem katsın diye. Onu da lütfen hiçbir inanış ve dinle, özellikle İslam diniyle, çünkü Ermeni kadınlarında da başörtmek vardır, asla ve katiyen bağdaştırmayın. Ben dekolteyi tasvip etmiyorum ama dekolteli kadınları da bunlara yedirmem yani, o kadar da değil. Değil. Hani gerçekten insan bunların şu sözlerine karşı ürperiyor. Bari susun ya, kapıyı açmış, kapat kapıyı. Hala konuşuyor. Kapat kapıyı, röportaj verme. Kocamın haberi yoktuysa enişteye ayıp mı ettik biz <laughs> yoksa enişteye ayıp ettik ya. Nasıl duymaz? Bir bu kadar paylaştım. Bütün Türkiye duymuş, bir aileden biri kocanı arayıp görmüyor musun karın ne yapıyor bu demedi. Ya geç ya dedim ya. Bizi hıyar zannediyorlar. Tuzluğu kapıp geliyorlar. Aa biz de yiyelim. Hanımefendiliğimizden, tamam mı? Edepsiz ve adapsız olayları bile haddimizi, çizgimizi, ahlakımızı bozmadan yorumluyoruz. Kalkıp da kimse kimseyi salak yerine koymasın. Bütün Türkiye'yi aptal yerine koymasın. Ha bunlardan bir tane mi? Hayır, rezillik diz boyu. Bunlardan bir tane değil. Ama bir musibet bin nasihatten iyidir misali. En azından bunu örnekleyip yapacakların önüne bir engel olur. Ama bence hepsi toplatılmalı ve kapatılmalı. Yani dediğim gibi ablam diyor ki kocamın haberi yoktu. Enişteye ayıp etmiş olmayalım da o adam kimdi sorusunu soruyorum. İnsan evladının yanında o hareketleri yapmaz. Hatta bütün Türkiye'nin önünde yapmış. Yani evladı değil belli. Kuzenimi bilmem. Ha, onların yanında da yapması kadar doğal, yani ona göre doğal bir şey yok. Çünkü o kadar olayı aşmış ki ablam bütün Türkiye'nin önünde yapıyorsa aile efradının önünde yapması kadar doğal bir şey yok onun açısından. Ama tabii ki olay anormal. Hala diyor ki eniştenin haberi yok. Eniştem sıyrılacak mı bu işten? Bence kiramı ödeyemiyorum dedin ya, herhalde o kirayı kapatmak, şey, taşınmak zorunda kalırsın. Ben komşu olsam selam vermem. İkincisi yüzüm kızarıyordu diyor. Vallahi yüzün neden kızarıyordu bilmiyorum ama eğer utanmadan kızarsaydı zaten sen onu seni kocan öldürse yapmazdın.
Sana veya birisi, hani diyelim kocam baskı yaptı, kocası yaptırdı demiyorum. Kocan baskı yapsa, birisi baskı yapsa, seni öldürseler, lime lime doğrasalar o çekimi yapmazdın. Şu kadar sende utanma olsaydı bunu yapmazdın. Yüzü kızarıyormuş. Yüzün neden kızardı bilmiyorum. Orasını da izleyiciler yorumlasın. Kendinize iyi bakın. Dedim ya, gerçekten hep vurguluyorum. Çocuklarınıza mukayyet olun. Aile içi eğitim, eğitim. İnanç, ahlak bunlar. İnsanların günahlarından bahsetmiyoruz. Zina yapar, alkol alar, beni ilgilendirmez. Ama tasvip etmem. Bak dekolteli kadınlar diyor ama deko, bunu ayrıca yorumlayayım. Dekoltelileri de savunmak bana mı düştü ya? Ha, hiçbir dekolteli kadını, hiçbir mini etekli kadını da ben bu kadına bu, bu yorumu yapanlara yedirmem. Bu dekolte değil. Bu menfaat sağlıyor. Pornografik şey, pornografik değil mi? Müstehcen diyelim. Ha, öyleymiş de pornografik daha açıkları oluyor. Yani netice itibariyle